Merhaba efendim, İçel gündemindesiniz. Gündemde neler var, neler yaşandı Mersin ve Mersin'in çevresiyle Türkiye'de yer vermeye çalışacağız. Tabii ilk önce koronavirüsle başlayalım efendim. Koronavirüste hızlı bir şekilde aşılama çalışması ülkemizde devam ediyor. Günlük kullanılan aşı dozu 2 gündür 1 milyonun üstünde. Bu da tabii ki aşılama sayısında ciddi bir rakama ulaşıldığını gösteriyor. Hem günlük çalışmalarda hem de genel çalışmalarda. Tabii şu an itibariyle ne kadar aşı yapıldı ona geçmeden önce son 24 saatteki verilere bakalım dün itibariyle. Dün son 24 saat içerisinde 224.128 test yapıldı ve 5575 korona vakası görüldü. Hasta sayısı 497, vefat sayısı düşüyor 59 ve dün itibariyle son 24 saatte iyileşen hasta sayısı 4427. Genel olarak ülkemize bir bakacak olursak koronavirüs çıktı çıkalı test sayısı 58 milyon 123 bin 990. Vaka sayısı 5 milyon 359 bin 728 ve şimdiye kadar koronavirüs çıktı çıkalı ülkemizde 49.071 kişi hayatını kaybetti. Ağır hasta sayısı 856, iyileşen hasta sayısı da 5 milyon 224 bin 224 olarak kayıtlara dün itibariyle geçti. Şu an itibariyle aşı sayısına bir bakacak olursak, şu anda saat 14.15 ve Türkiye Cumhuriyeti'nde aşı vurulan kişi sayısı 40 milyon 672 bin 808. Türkiye genelinde aşısını, birinci doz aşısını vurduran kişi sayısı 26 milyon 349 bin 167 ve ikinci doz aşısını vurduran kişi sayısı ise 14 milyon 323 bin 641. İllere baktığımızda efendim Mersin'e gelelim. Mersin'de toplam yapılan aşı sayısı 937 bin 911.
Birinci doz aşı vurulan kişi sayısı 598.109. İkinci doz aşı uygulanan kişi sayısı 339.802. Tabii rakamlar yüksek. İkinci doz aşıyı önemsememiz gerekiyor. O çok önemli bu süreç içerisinde. Tabii şimdilerde de üçüncü doz aşı vurulsun mu vurulmasın mı tartışması var. BioNTech aşısının mucitleri üçüncü doz aşının vurulması gerektiğini belirtiyorlar. Ama diğer aşılar için henüz böyle bir açıklama yok. Ama tabii bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın yapacağı açıklama çok önemli. Belki de bundan böyle her yıl 3 doz ya da 4 doz ya da 2 doz aşı vurularak hayatımızı devam ettireceğiz. Koronavirüs öyle gözüküyor ki çok uzun bir süre hayatımızdan çıkmayacak. Ama tabii ki komplo teorisyenleri de koronavirüs hayatımızdan çıksa bile ya da artık gündemden düşse bile yeni bir hastalıkla dünya boğuşacak diyorlar ki nitekim Hindistan'da kara mantar hastalığı ortaya çıkmıştı. Kara mantardan sonra da bir yeşil mantar hastalığı ortaya çıktı. Belki de komplo teorisyenleri haklıdır ama dünyada var olan ve çok az vaka sayısına sahip olan hastalıklar da basın tarafından belki de biraz abartılıyordur. Belki de çok az vakalarla veriliyordur. Aslında vatandaş kafası karışık bir şekilde olan biteni takip ediyor. Şimdi koronavirüste durum bu şekilde değerli seyirciler ve tabii eğitim öğretim de sona erdi. Karneler öğrencilere verildi ama karneler e-posta üzerinden velilere gönderildi ya da karneler okulların kendi internet sitelerinde e-karne bölümünde yer aldı. Öğrenciler karnelerini bu yıl alışılagelmiş bir şekilde, baskılı bir şekilde değil de e-posta yoluyla online olarak aldılar. Ama dileyen öğrenciler tabii ki basılı karne isteyebilirler. Teşekkür takdir belgelerini de basılı bir şekilde isteyebilirler ki aslında Anadolu'nun birçok kırsal bölgesinde öğrenciler basılı kağıtlarını, basılı bir şekilde karnelerini aldılar. Tabii bu koronavirüs sürecindeki eğitim öğretim sistemi oldukça tartışılacak önümüzdeki yıllarda. Konunun uzmanları bu dönemde yaşanan eğitimdeki olumsuzluklar, 10 yıl sonra, 20 yıl sonra etkilerini gösterecek diyorlar ve eğitimde bir ara dönemin çok ciddi bir bilgilenme eksikliğine neden olduğunu belirtiyorlar. Online olarak eğitimler EBA sistemi üzerinden verilmeye çalışıldı ama tabii ki EBA sisteminin altyapısı yeterli olmadı. Sistem sağlıklı olsa da. Bununla birlikte her öğrenci EBA'dan ders izleyebilecek, dinleyebilecek, derse online olarak katılabilecek, internetten, tabletten, bilgisayardan yoksundu. Dolayısıyla da öğrenciler evlerinde anne babalarının ya da diğer yakınlarının desteğiyle en azından yeni bilgi edinemeseler bile edindikleri bilgileri unutmama çabasını gösterdiler. Tabii bir telafi eğitimi yaz boyunca yapılacak. Bu telafi eğitimine isteyen öğrenciler katılacaklar. Ve telafi eğitiminin herhangi bir sınıfta verilebilmesi için en az 12 öğrencinin olması gerekiyor. Öğrenci Türkiye'nin neresine giderse gitsin en yakın okulda kendi yaş grubunun sınıfında telafi eğitimine katılabilecek. Bunu da aktaralım efendim. Ve gelelim diğer gelişmelere değerli seyirciler. Neler yaşandı ona bir bakalım. Asayiş olayları tabii ki oldukça fazlaydı. Örneğin Adana'da bir yangın yaşandı. Bu yangında şüpheli bir ölüm vakası görüldü. Bir ihbar üzerine bir ev yangınına giden itfaiye yangını söndürdükten sonra bir odanın içerisinde yanmış, yanarak ölmüş bir kişinin cansız bedeniyle karşılaştı. Olayın intihar olduğu üzerinde duruluyor.
Adana'da bir evde çıkan yangını söndürmeye giden itfaiye ekipleri yatak odasının kapısının açılmaması için arkasına eşya konduğunu belirlerken kapıyı açıp içeri girdiklerinde bir kişinin yanmış cesedini buldu. Olay Seyhan ilçesi Yeşilyurt mahallesinde 3 katlı binanın en üst katında yaşandı. 61 yaşındaki Ahmet Uğur'un evinde yangın çıktı. Evden yükselen alevleri gören vatandaşların ihbarı üzerine adrese itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekibi yatak odasını saran yangını kapının kırılan camlarından tazyikli su sıkarak müdahale edip kısa sürede söndürdü. Ekipler kapıyı açıp soğutma çalışması yapmak istediğinde ise kapının arkasında eşya konulduğunu fark etti. Kapıyı açan ekipler yatak üzerinde bir kişinin yanmış cesedini buldu. Yanan kişinin evde tek başına yaşayan Ahmet U olduğu anlaşıldı. Yangının sebebinin detaylı rapordan sonra ortaya çıkacağı öğrenildi. Polis, kapının arkasında da eşyaların olmasından dolayı şahsın kendi kendini yakarak intihar etmiş olabileceği üzerinde duruyor. Ayrıca şahsın dün akşam ev sahibiyle evden çıkıp çıkmama konusunda tartıştığı öne sürüldü.
Şimdi efendim bir artı bilgi verelim. Şu anda tüm dünyada sosyal medyada bir çöküntü yaşanıyor. WhatsApp'ta, Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da ve diğer sosyal medya hesaplarında ama çoğunlukla WhatsApp, Facebook ve Instagram'da bir çöküntü yaşanıyor. Vatandaşlar hesaplarına ulaşmakta ya da kendilerine gelen mesajları okumakta ya da bir mesaj göndermekte sorun yaşıyorlar. Ülkemizde bu durumun saat 12 sularında başladığı, hala bölgesel olarak yer yer devam ettiği belirtiliyor ama dünyanın birçok ülkesinde de böyle bir sorun yaşandığı da konuyla ilgili kişiler tarafından paylaşılıyor değerli seyirciler. Acaba bir saldırı mı gerçekleştirildi ya da çeşitli nedenlerle erişim mi engellendi sorusuna cevap aranıyor yine sosyal medyada diyelim. Tekrar devam edelim efendim. Adana'da yine bir kavgaya karışan iki kişi polisten bir otomobille kaçtılar. Dur ihtarına uymadılar. Polis tam 25 kilometre peşledi. Kapan kullandı polis. Lastikler patladı. Otomobili bırakan iki kişi yaya olarak kaçtı.
Adana'da kavgaya karışan iki şüpheli polisin dur ihtarına uymayarak otomobille kaçmaya başladı. 25 kilometre boyunca kaçan şüpheliler otomobille kapandan geçip lastikleri patlayınca yaya olarak kaçmaya başladı. Şüphelilerden birisi bir evin bahçesinde saklandığı sırada yakalandı. Seyhan ilçesine bağlı Barış Mahallesi'nde kavgaya karışan iki kişi polisleri fark edince otomobile binerek kaçtı. Otomobilin geçiş güzergahında bölgedeki ekipler önlem aldı. Polisin ihtarını umursamayan sürücü kaçmaya devam etti. Bülent Angın Bulvarı'ndan Çukurova ilçesi Turgut Özal Bulvarı'na geçen sürücü Türkmenbaşı Bulvarı istikametine doğru kaçmaya devam etti. Otomobilde bulunan şüpheliler otomobil kapandan geçip lastikleri patlayınca araçtan inerek yaya olarak kaçmaya başladı. Yapılan aramalardan kaçan şüphelilerden birisi bir evin bahçesinde saklandığı sırada yakalandı. Yakalanan ismi öğrenilemeyen kişi gözaltına alınarak polis merkezine götürüldü. Polis diğer kaçan şüpheliyi yakalama çalışmalarına devam ediyor.
Bir suç örgütüne yönelik operasyon düzenlendi. Operasyonlarda 14 kişi gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen 8 kişiden tutuklananlar var.
Niğde Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekipleri çıkar amaçlı suç örgütü kurmak, örgüt faaliyetleri kapsamında nitelikli dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik suçlarını işleyenlere yönelik yaptığı çalışmada Niğde merkezli Hatay, İstanbul, Mersin, Adana, Kayseri, Bursa, Ankara ve Konya'da belirlenen adreslere düzenlenen eş zamanlı operasyonda 14 kişiyi gözaltına aldı. Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramalarda dolandırıcılık olayında kullanılmak üzere 12 çek ve sözleşmeli vekaletname, paravan şirketlerine ait 3 kaşe, sahte plaka, başka kişiler adına çıkarılmış 4 sim kart ve 14 cep telefonu ele geçirildi. Örgüt elemanlarının kurulan paravan şirketler üzerinden çek temin ettiği, internet aracılığıyla satışa çıkarılan tır, dorse ve çekici gibi araçları ilan veren vatandaşlarla iletişime geçerek karşılıksız çeklerle bu araçları satın aldıkları, evrak üzerinde araçların üçüncü kişilere devrini yaptıkları veya parçalayarak hurdaya sattıkları tespit edildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanarak adliyeye sevk edilen 8 şüpheliden İK, EÇ, BG ve AA tutuklandı.
Kısıtlama saatlerinde polis bazı mekanları denetledi. Denetimlerde bir eğlence mekanının açık olduğu görüldü. İçeriye baskın yapıldı ve içerideki kişilerle mekan sahiplerine yüklü miktarda para cezası kesildi.
Adana'da kısıtlama zamanında barda eğlenen 39 kişiye pandemi kurallarına uymamaktan 182 bin lira para cezası verildi. Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Ahlak Büro Amirliği ekipleri gece saat 22'de başlayan ve sabah saat 5'e kadar devam eden sokağa çıkma kısıtlamasında açık olmaması gereken işletmeleri denetledi.
Masalara oturun, kimliklerinizi önünüze koyun.
Hadi ablam al çantanı, seni beklemeyeceğim ben, hadi. Çantanı önüne geç.
Hadi beyler, bir tane iş yeri sahibi dahi bir kişi ayakta kalmayacak polisten başka. Herkes otursun, önüne kimliğini koysun, beklesin.
Denetim sırasında polis bir barın açık olduğunu tespit etti. Bara baskın düzenlendi. Polis içeri girdiğinde vatandaşların pandemiye rağmen parti yaparak eğlendiği görüldü. Polis işletme sahiplerine ve içeride bulunan 39 kişiye pandemi kurallarına uymamak, kapalı alanda sigara içmekten 182 bin lira para cezası kesti. Ayrıca işletme mühürlenerek kapatıldı.
Dışarı kimse çıkmayacak, geç şöyle. Geç şöyle kardeş.
Hatay'da göçmen kaçakçılığı yapan kişilere baskın düzenlendi, gözaltılar var.
Hatay'ın Yayladağı ilçesinde ilçe jandarma komutanlığı tarafından yapılan operasyon sonucunda göçmen kaçakçılığı yaptığı tespit edilen 10 kişiden 8'i tutuklandı. Hatay'ın Yayladağı ilçesinde göçmen kaçakçılığıyla mücadele etmek maksadıyla Yayladağı İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler tarafından yürütülen faaliyetler kapsamında ilçeye bağlı sınır köylerinde göçmen kaçakçılığı yaptığı tespit edilen 10 kişiden 8'i tutuklanarak cezaevine gönderildi. Göçmen kaçakçılığı suçunu işlediği tespit edilen 8 kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklanırken MK ve MU adlı şahıslar adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Mersin'de vatandaşlar ormanlık alanda mantar toplamaya çıktılar. Gelen bir ses üzerine bir noktaya doğru gittiklerinde bir köpeğin çelik halatlarla arka kısmından bağlandığını ve iki ağacın arasına asıldığını gördüler. Hemen itfaiyeye haber verildi. Jandarma ve itfaiye o köpeği kurtardı. Köpek Mersin Büyükşehir Belediyesi Kaşlı Hayvan Barınağı'nda tedaviye alındı, hayatı kurtuldu.
Mersin'de hayvanlara akıl almaz işkencelerden biri yaşandı. Kimliği belirsiz kişi ya da kişiler bir köpeği belinden çelik telle ormanda bir ağaca bağlayarak ölüme terk etti. Yaklaşık 2 ay önce yaşanan olayda mantar toplayan vatandaşlar tarafından ölmek üzereyken bulunan köpek, Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin yoğun çabalarıyla hayata tutunmayı başardı. Köpeğin belindeki çelik tel izleri yürekleri sızlatırken belinin incecik kalması dikkat çekti.
Evet Tamer Bey, vakayı nereden aldınız?
Vakayı Aladağ'dan Kayrak geçtiği yolunda orman içi.
Neymiş? Olay nasıl olmuş?
Olay iki tür çelik telle bağlanmış iki ağacın arasına gelmişler köpeği.
Olay yerine kimlerle intikal ettiniz?
İtfaiye ekiplerimiz, jandarma ekiplerimiz beraberinde olay eşliğinde.
Evet. Aha.
Geldiğinde uzun süre aç kalmış, susuz kalmış ve bel bölgesinde, özellikle karın altı bölgesinde ciddi açık yaralarla gelmişti. Hemen tedavisinde yapıldı, müdahalesi yapıldı ve gerekli açık yaralarına önce dikişle müdahale edildi, dikiş atıldı ve diğer yaralarına da açık yara tedavisiyle yine devam edildi. Şu anda durumu daha iyi.
Hem de rehabilitasyon sürecinde geldiğinde hayvanımız ne yazık ki çok ürkek ve ciddi bir şekilde psikolojik de sıkıntılarla geldi. Yani sadece fiziksel bir hasar almamış ne yazık ki. Geldiğinde çok ürkek ve saldırgandı. Hem tedavisine devam edildi bu aşamada hem de rehabilitasyon süreci başlamış oldu. Şu anda karın altında biraz yaraları kaldı. Ve aynı zamanda yavaş yavaş da insanlara alıştırmaya çalışıyoruz. Yemek verirken tedavisine girdiğimizde yavaş yavaş kendimize de alıştırmaya çalışıyoruz. Ve yanına girdiğinizde hiç kimseye yaklaşmıyor durumdaydı. Sürekli etrafta dönüyor ve özellikle insanlardan çok ürkmüş durumdaydı. Fiziksel olarak tedavi süreci yaklaşık bir ay kadar daha devam edecek. Karın altındaki yaralar tamamının iyileşmesi gerekiyor. Ve özellikle ilk aşamadan beri koruyucu bir kıyafet giydiriyorduk. Şu anda koruyucu kıyafeti çıkarttık. Hem de güneş alsın diye açık bir alana koyduk. Hayvan barınakları kesinlikle bir hayvan hapishanesi değillerdir. Buraya gelen hayvanlar tedavileri yapıldıktan sonra, rehabilitasyon süreçleri tamamlandıktan sonra hepsinin bir yuvası olmasını istiyoruz. Ve özellikle de şu sloganı destekliyoruz, satın alma sahiplen olarak.
Efendim, Mehmetçik sınır ötesinde operasyonlarına devam ediyor ve sınır ötesinde de Mehmetçik'in karakolları, kale kolları var. İşte oralarda vakit geçiren Mehmetçik oturma grubu sorunu yaşayınca Erdemli Belediyesi ile iletişime geçti. Erdemli Belediyesi de kendi atölyelerinde yapmış oldukları kamelya oturma gruplarını tırlarla İdlib'deki Mehmetçiklere gönderdi.
Sınır güvenliğimiz için İdlib'de görev yapan askerlerimizin kullandığı tesisler için Mersin'in Erdemli Belediyesi kamelya ve oturma bankları üretti. Ürünler İdlib'e ulaştırılmak üzere tırlarla uğurlandı. İdlib'de görev yapan askerlerimizin bulunduğu tesisler için kamelya ve oturma bankları hazırlanması amacıyla Erdemli Belediyesi'nde görevli ustalar bir süre önce kolları sıvadı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü marangozhanesinde yürütülen çalışmaların ardından da kamelya ve banklar kurulum için hazır hale getirildi. Tırlara yüklenen kamelya ve oturma bankları Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu ve meclis üyelerinin katılımıyla İdlib'deki askerlerimize uğurlandı.
İdlib'de bu ülke için, dünyadaki mazlumlar için mücadele eden askerlerimizin belediyemizden bir talepleri oldu. Elbette askerlerimizin talepleri bizim başımızın üstüne. Bizim özgür bir ülkede yaşamamız adına mücadele eden askerlerimize gerçekten teşekkür ve minnet borçluyuz. Onların talepleri başımızın üstüne dedik ve belediyemizin üretmiş olduğu banklardan, dinlenme banklarından askerlerimize yolluyoruz. İnşallah askerlerimizin sağlığı, huzuru, dinlenmesi bizim için hakikaten de önemli. Biz belediye olarak elimizden ne geliyorsa, gücümüz neye yetiyorsa askerlerimiz için kanımızın son damlasını harcamaya varız.
İçel gündemini burada noktalıyoruz. Ayrıntılar sosyal medya hesaplarımızda ve ekranlarınızda olacak. Bizde kalın, hoşça kalın.